Bu bir video serisi olacak aslında.
Tabi bu cihazla birkaç videomuz olacak inşallah.
Ee, bu telefon ama tamir et sat maliyetine satış yaparız ama abone olan arkadaşlarımızdan birine hediye ederiz gibi bir şeyler olur. Neticede bu bir proje cihazı arkadaşlar.
Are you listening? Damn.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tamir Et kanalına hoş geldiniz.
Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu bayağıdan beri söylemiyorum biliyor musun? Bir sene oldu.
Selamun aleyküm.
Bir buçuk sene oldu.
Sen değil lan, nasıl?
Tamir Et YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz falan diyordum ya.
Ha, onu mu?
O tarz bir şeyler.
Tamam tamam tamam.
Neyse, iPhone on iki var bugün menüde.
Evet.
Güzel. Yani şöyle güzel. Parası güzel.
Arkası arkası güzel.
Arkası güzel. Lacivert lansman renklerinden bir tanesi bu.
Yanı böyle, önü de böyle. Baksana.
Arkadaşlar başlıktan gördüğünüz geldiniz. Çok üstüne değinmeyeceğim ama hikayesi var telefonun. Satın alma hikayesi de var. Anlatırız. Bu bir video serisi olacak aslında. Biz öyle düşündük Semih'le.
Tabi bu cihazla birkaç videomuz olacak inşallah.
Ee, bu giriş videosu. Bundan önce de hikayeyi izlemişsinizdir zaten. Kısa video olarak atmıştım. Semih bir bakacak, ufaktan da bahsedecek.
Bu telefon işin özü suya girmiş. Ben şarj aletine takıyorum.
Ama nasıl bir su?
Zaten takmışlar, perişan etmişler.
Enerji çekti.
Enerji çekiyor.
Siz şu an bizim kullandığımız makineyi göremiyorsunuz.
Şöyle.
Bizim bir şarj portumuz var. Cihazın elektrik çekip çekmediğini anlayabiliyorsunuz.
Gördün?
Elma geldi gitti.
Bir dakika bir daha göstereyim.
Aynen. Bakalım.
Geldi gitti.
Gittim geldim.
Yani zaten şarjı taktıkları için, neler yaptıkları için cihaza ben yapıyorum.
Çiftçi bir abimiz, büyük çiftçilerden bir abimizin bir kuyusu var, birkaç tane su kuyusu var falan filan derken bir tanesi bozuluyor. Su çekmiyor.
Su kuyusuna pompa varmış. Su pompası.
Yani çiftçiler bilir, kuyu açılıyorlar tarlanın başına dalgıç pompayla işte o su çekiyor tarlasına. Fakat su gelmeyince borunun çıktığından şüpheleniyorlar ve altmış yetmiş ya da seksen metre, emin değilim ama altmış metre minimumluk bir kuyuya bunu salıyor. Yani düşünsenize, yer seviyesinin altmış metre suya giriyor bu ya da altmış metre sonraki suya giriyor.
Nasıl yani?
Emin değilim o konuda. Telefonu çıkarttıklarında da işte içinde kabarcık görüyor kameranın. Telefon reset yapıyor filan. Sonra kendileri söküyor değil mi?
Yok.
Sökmüyor mu?
Bunu sonra arabanın camına koyuyorlar güneşe.
Ha, kurusun diye.
Bir gün orada kalıyor. Ya bir gün tabii kaldıktan sonra bir bakıyorlar bu hale geliyor. Ekran bakın şu açıklık.
Batarya şiş.
Ve bakın ekran şöyle netleştireyim size.
Mavilikler var kenarlarında.
Şurada bakın sıkıntılar var. Dikkatli görürseniz. Ve batarya şişmiş.
Ama
Şu an biraz ısıtıyorum. Neden? Çünkü bunun burada çok kuvvetli bir sıvı koruma bandı var.
aynen iPhone on ikilerde.
O biraz erimesi, yani yumuşamasını istiyorum.
Sizin de aklınızda olsun, iPhone on iki yani on bir üstü cihaz söküyorsanız özellikle şöyle separatör gibi bir şeyle sökmeniz gerekiyor.
Şu an seksen derecede çalıştırıyorum.
Bu basit bir separatör. Bununla hallolacak. Ee, bir şey diyecektim de ne diyecektim unuttum ya.
Yeteri kadar ısındı bence. Sıvı temas diye çok da hırpalamak istemiyorum. Belki çalıştıracağız.
Aynen. Yani.
Hemen şöyle tornavidamız var. Her zaman kullandığımız Mija. İlk önce alt vidaları bir sökeyim.
Ne diyeceğimi hala hatırlayamadım. Biz videoları arkadaşlar böyle spontane çekiyoruz.
Aklına gelince söylersin.
Hani plan yok konuşmayla ilgili. Da işte unutuyorum öyle. Bir şey diyecektim, aklıma geldi.
Şimdi bu
Hani bana telefonun sesini kıs diyorsun. Sen kısmamışsın telefonun sesini.
şimdi şöyle plastik bir pena ile açıyoruz. Arkadaşlar bunu dikkatli bir şekilde açıyorum. Zaten biraz açılmış. Flexlere zarar vermek istemiyorum. Bakın. Oo.
Oo.
Şuralardan biraz sıvı almış. Batarya çok kötü durumda. Şimdi batarya deneyemeyeceğim çünkü bataryası yok.
Dediğimiz gibi bu videolar serisi olacak bu iPhone on iki. Bu tamirlerin, videoların sonunda şu an batarya olmadığı için bu telefon bütün bir hale gelmeyecektir elbet. Çünkü şiş bataryası. Bu telefon ama tamir et sat maliyetine satış yaparız. Tamir et sat cihazlarından bir tanesi olur. Ama abone olan arkadaşlarımızdan birine hediye ederiz. Ya da tamir et sat yapıp parasıyla hediye ederiz gibi bir şeyler olur.
Olabilir.
Neticede bu bir proje cihazı arkadaşlar. Hem siz iPhone on ikinin iç dinamiklerini öğrenirsiniz. Nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor, nerelere müdahale edilmesi gerekiyor, nerede dikkat edilmesi gerekiyor gibi. Hem de günün sonunda, yani bu videoların serisinin sonunda bu iPhone on ikiyi dediğimiz gibi değerlendiririz. Ama hediye, ama maliyetine satış gibi bir şey yaparız.
Şimdi burada benim merak ettiğim şu, bu plakaların altında sıvı var mı? Kaçmamış olabilir. Hatta benim düşüncem belki de bu telefon ya sadece şuraya az bir şey su aldı ama bunu arkadaş neden güneşe koyma ihtiyacı duydu?
Neden böyle bir şey yaptın?
Anlamadım. Ya çok da zaten önemsemiyor. Konuşamadık da. Bakın şuralar hep oksitlenmiş. Evet.
Arkadaşlar videolar serisi dedim ya, hemen kanala abone olmak için butona basabilirsiniz. Bir de Instagram adresimizi takip edin ki bu cihazları nereden satın aldığımızı, hangi linklerden paylaştığımızı görürsünüz. Ve yarışma, çekiliş gibi şeyleri de Instagram tamiri sıfırdan duyuruyoruz. O yüzden videoyu bitirdikten sonra onu da eklemeyi unutmayın. on dakika.
Daha önceden ben birkaç kere daha iPhone on iki sökmüştüm. İşte ekran değişimi yaptım. Ama bataryasını daha önce hiç piyasada görmedim. Satılıyor mu onu da bilmiyorum.
Bir de şöyle bir durum var.
Soracağız.
Apple yetkili servisinin dışında malzeme orijinal bulamazsınız.
Tabii çıkma falan bulunuyor. Ha bir de bu arada buna Apple yetkili servis deyince bunu şahıs şey demiş. Böyle olduktan sonra görüşmüş Apple'la, Apple yedi bin lira istemiş.
Ha, onu diyecektim. O da gitmiş yenisini almış diye hatırlıyorum.
yedi bin mi? sekiz bin mi?
sekiz bin lira.
sekiz mi? O bayağı bir para istemiş. O da o kadar para vereceğime yenisini alayım demiş. Bunu satarım aynı paraya gelir zaten diye düşünmüş ki sattı da biz aldık. Şimdi bir şey denemek istiyorum da.
Bu video sadece iç açılım ve bu cihazın satın alma süreç hikayesinden bahsedeceğiz dedik arkadaşlar zaten.
Evet.
Aslında buna direkt elektrik verebiliriz. iPhone'ların kabloları var ama on ikinin yok diye, on ikinin yok elimizde.
on ikinin yok. on bir var en yüksek bende.
Bir tane sipariş ettiğimiz vardı, hala Çin'den gelmedi. O yüzden de deneyemiyoruz.
Bu aralar Çin'den malzeme gelmiyor ya.
Aynen.
Mesela Değişik yapmışlar içine.
Nasıl yani değişik derken? Tel...
Mesela önceden sim yuvaları anakartın üstünde olurdu. Artık sim yuvası üstünde değil.
Aynen ayrı yapmışlar onu.
Yani artık yeni modellerde öyle yapıyor. Bu da ne oluyor? Diyelim sim yuvası kırıldığı zaman anakartta lehimle değişmiyor da sadece burası değişiyor.
Orada bir soket var, orayı değiştiriyorsun.
Aynen öyle. Burası işte titreşim motoru.
Ha, burası sıvı mı almış?
Sıvı sıvı. Bak şuralarda da var sıvı, göstereyim. Şöyle. Bak. Şuralar görüyor musun? Ondan sonra bak buralarda var. Şu sokette az bir şey var. Bu soketlerin hepsini tek tek sökeceğiz. Şimdi neden sökmüyorum? Yedek malzemelerin ilk önce tedarik etmemiz gerekiyor. Yedek malzemeden kastım en azından bir bataryasını. Ondan sonra sökeyim ki şimdi söktüğüm malzemeyi bulamam bir daha yerine. Oturtamam. O zaman sökeceğiz inşallah.
Şimdi zaten onu videonun başında söyledik. Hani bu tam bir video olmayacak çünkü malzemeleri yok elimizde. Ama ekran sağlam. Sadece ekranda şurada kusurlar var.
Ya bence bu cihaz kullanılırsa, yani eğer cihaz ekranı da sağlam ise, çalışıyorsa, ki ekranda bence hiç oksitlenme yok.
O kadar önemli değil bence. Ha şey diyecektim, unuttum ya, aklıma geldi. Elma geldiği gibi D F U moda da giriyor.
Ha, giriyor giriyor.
Aha, yazılım moduna da giriyor.
Yani şurada bakın ha, şurası ufacık.
Üst kenarı.
O kadar önemli değil. Yani kullanıldıktan sonra o bence çok da şey yapmaz.
Bence de problem değil.
Baksana bir şey göstereceğim.
Pırıl pırıl. Çünkü bu şeyle kullanmış. Lensun mu, jelatin mi neyse.
Bak böyle bir jelatin yapmışlar. Tertemiz.
Süper.
Olursa şayet çok da güzel olur.
Bunu takalım, çizilmesin. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki videoda biz bataryasını bulacağız.
Bir son
Tedarik edeceğiz.
ya bir dahaki olmaz belki, sonraki videolarda şimdi.
Bir dahaki video, yani bu serinin bir dahaki videosu.
Ha, aynen öyle. Şimdi ne zaman bataryayı bulurum bilmiyorum.
Bataryayı bulduktan sonra bir video daha hazırlayacağız. O videoda da bir netice aldıktan sonra diğer en son yapacağımız videoda da bununla ilgili üstünde hediye mi yapacağız, tamir sat mı yapacağız, onu sizle birlikte karar veririz, oylama yaparız, bir şeylerle hallederiz.
Şöyle bir screw pad'imiz var.
Bu arada kullandığımız ekipmanlar güç kaynağı, tornavida ya da sıcak hava makinesi olsun, separatör. Aşağı indirimli linklerini bırakırım. Bizim kullandığımız güvendiğimiz ekipmanlar ve önerdiğimiz. Ayrıca zaman zaman biz o sanal bit pazarı dediğimiz bir yerden cihazlar satın alıyoruz.
Belki de bu orada.
Aynen, bunu tam olarak biz size nereden satın aldığımızı söylemeyeceğiz. Çünkü bu sefer çok yanlış başka yerlere gidiyor arkadaşlar. Çok ölü cihazlar satın alıyorsunuz. Öyle yapmamanız için bunu söylemiyoruz. Ama sanal bit pazarı denilen bir uygulamamız var. Biz oradan ucuz cihazlar buluyoruz. Onun da Instagram'dan indirim linkler geldikçe paylaşıyoruz.
Bir tane takipçimiz vardı. Sürekli bana yazıyor işte. Aynı zamanda katıl üyemiz de. Siz diyorsunuz abi böyle böyle alıyoruz, hiç uygun bulamıyorum, hep pahalı dedim. Araştır araştır. Bir gün denk gelmiş, yazdı bana. Bir kadın kullanıcı iPhone S, ilk S'den bahsediyorum. iki bin yirmi değil. beş yüz lira yazmış, sağlam cihaz. İşte indirim kuponu yakalamış. yüz elli liraya almış ve şu an kullanıyor cihazı.
Evet. Gönderdiğimiz linkler de indirimli linkler oluyor arkadaşlar. O yüzden takip edin. Her zaman gelmiyor. Belki ayda ayda bir kere, bazen ayda dört kere geliyor. Ben linkler gelince yolluyorum zaten Tamir sıfır hikayeye.
Evet.
Bakarsınız.
Bu şekilde. Yani başka diyeceğim bir şey var mı?
Yani iPhone on iki videomuz buydu zaten. Hani bir burada elimize malzeme yok. iPhone on iki bataryamız yok. Ama elma geliyor. Neticede bin liraya alınmış bir iPhone on iki var.
Ben heyecanlandım, ondan çekelim dedim videoyu.
Ki kameraları zaten sağlamsa arka kameralar maliyetini kurtarıyor. Kasası temiz, en kötü.
Yani kasası var.
Orijinal kasa. Yani zarar bir cihaz değil. İleriki videolarda serinin devamında da sizle hep birlikte göreceğiz. Kar mı? Daha çok kar mı? Hep kar çünkü bunun cihazın hepsi kar.
Yoksa yani zarar etmeyiz de. Ben şimdi söktüğüm malzemeleri böyle ayrı ayrı poşetledim. Çünkü bunu kutuya kaldıracağım. Malzemeler kaybolmasın diye. Eksiksiz olsun. Bu kadar arkadaşlar video. Bahsettiğimiz gibi biraz kısa bir video oldu. İnşallah daha devamı gelir.
Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.